Sanayi, ticaret, tarım ve ihracat merkezi olarak ürettiği katma değerle ülke ekonomisine önemli katkılar sunan, aynı zamanda ülkemizin önde gelen turizm merkezlerinden olan Denizli ve Aydın illerimizi yapımı devam eden otoyol projemizle birbirine bağlıyoruz. Türkiye ekonomisini birçok açıdan etkileyen karayolu sektörü, sürüş konforu ve güvenliğini artırırken, ekonomik büyüme, yatırım, istihdam, kültür ve dış ticaret olmak üzere birçok sahada önem arz ediyor. Yapım ve imalatı Fernas İnşaat Anonim Şirketi tarafından yapılan, sadece Ege bölgesinin değil, Türkiye'nin ulaşım çehresini değiştirecek olan Aydın - Denizli Otoyolu Projesi, aynı zamanda yap işlet devret modeliyle yapımı devam eden en büyük proje konumunda.
Aydın - Denizli otoyolumuz 141 kilometresi ana yol, 23 kilometresi bağlantı yolu olmak üzere toplam 164 kilometrelik bir proje. Bu proje aslında Avrupa ile Akdeniz'i birbirine bağlayan köprünün bir parçası. Bu bağlantı içerisinde Aydın - Denizli kesimi umarım bundan sonra yapılacak Denizli-Antalya yolunun bir ara bağlantısını oluşturacak. Böylelikle Avrupa ile Akdeniz'i birbirine bağlayacak önemli bir güzergahı oluşturmuş olacağız.
16 Kasım 2020 yılında temeli atılan, işin sahibi ve işletmecisinin Fernas Otoyol İşletmeleri AŞ'nin olduğu projede çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
3 yıl yapım, 17 yıl işletme olmak üzere işimizin süresi 20 yıldır. Mevcut devlet yolunda onlarca sinyalize kavşakların olması sebebiyle araçlar sıkça dur kalk yapmaktadırlar. Otoyolumuzu tamamladığımızda ise Aydın Denizli arasını 2 saatten 1 saate düşüreceğiz. Aynı zamanda ağır taşıtların egzoz emisyonlarının azalması, ekolojik köprüleri içermesi ve yapılacak olan peyzaj çalışmaları ile projemiz doğa dostudur. Projelendirme ve yapım aşamasında son nesil programlar ve ekipmanlar kullanmaktayız.
Türkiye'de ilk kez kullanılan son model teknolojiler ve güncel programlarla yapılan yol dizaynı, arazi modeli ve güzergahlara dönüştürülerek makine kontrol sistemine yükleniyor.
Üst yapı hata olmaması gereken ciddi bir iştir. Bu yüzden güncel programlar ile yaptığımız yol dizaynını arazi modeli ve güzergaha dönüştürerek dever geçişlerini otomatik ayarlıyoruz. Türkiye'de tek olan geniş tablada otomatik serim ve yüksek serim kalitesi ile üst yapı imalatlarımız sahada kusursuz olarak uygulanmaktadır.
Projenin sahada doğru ve eksiksiz uygulanabilmesi, eş zamanlı ve gerçek kesitli modellemelerin yapılmasını gerektiriyor. Bu çalışmaların tamamında da yüksek teknoloji ve en hassas ekipmanlar kullanılıyor.
Projemiz kapsamında yapımı devam eden imalatlarımızın hava takibini son model cihazlarımızla yapıyoruz. Hava fotoğraflarını kullanarak elde ettiğimiz saha verilerini çeşitli yazılım programları ile ofis ortamında işleyip nokta bulutu oluşturarak sayısal arazi modeli, ortofoto harita ve 3 boyutlu veri modelleri hazırlıyoruz. Hazırladığımız fotogrametrik modellemeler sonucunda sahaya eş zamanlı hakim olmakla beraber toprak işleri hafriyat miktarını hesaplıyor ve enboy kesit oluşturup projenin sahadaki uygulanma aşamalarını hassas bir şekilde inceliyoruz.
Son model teknolojinin kullanıldığı tesislerimizden biri de Kuyucak Merkez Şantiye'de yer alan Prekast Üretim Tesisi.
Viyadükler ve köprüler için üretimi yapılan ön germeli kiriş, altyapı sistemleri için menhol ve filigram üretimi yapılan ve yaklaşık 16.000 metrekarelik alana sahip üretim hattımız, kaliteli ve hızlı ürünler çıkarabilmek amacıyla 24 saat aralıksız çalışan önemli tesislerimizden biri durumunda. Kullanılan son model teknolojilerin yanı sıra her biri kendi alanında uzman ve deneyimli kadrosuyla Aydın Denizli Otoyol projemizin her ayrıntısı ve aşaması dikkat, özen ve titizlikle ele alınıp takip ediliyor. Aydın Denizli Otoyol Proje güzergahında 20 adet viyadük, 68 adet köprü, 30 adet üst geçit, 72 adet alt geçit, 486 adet menfez olmak üzere toplam 676 adet sanat yapısı yer alıyor.
Bu bölge aslında tarihin, kültürün, tarımın ve sanayinin artı turizmin çok yoğun olduğu bir bölge. Tüm bu değerleri dikkate alarak yol güzergahımızı yaparken, oluştururken ve yapım çalışmalarını sürdürürken azami dikkatle hareket ediyoruz. Dolayısıyla yapım çalışmaları sırasında da güzergah seçiminde de bütün bu hassasiyetler dikkate alındı.
Otoyol projemizi oluştururken ülkemiz ve bölge için büyük öneme sahip tarım arazilerini ve üreticilerimizin korunmasına özen gösterdik. Bir açık hava müzesi görünümünde olan bölgedeki tarihi ve turistik değerleri koruduk.
Yolumuz Laodikya, Nisa, Orta Asya gibi turizm merkezlerine yakınlığı ile turizm yolu olarak nitelendirilmekle birlikte kültür varlıkları ve tarım alanları düşünülerek proje güzergahında gerekli noktalarda revizyonlar yaptık.
Aydın - Denizli otoyolumuzun hizmete açılmasıyla birlikte bölgenin en önemli ihracat merkezi konumundaki İzmir Limanı'na Denizli üzerinden sanayi ve tarım ürünlerinin daha kısa sürede nakledilmesi sağlanacak. Ege, Akdeniz ve İç Anadolu arasında bir kavşak konumunda olan Denizli ilimizin önemi ve ülke ekonomisine katkısı daha da artacaktır. Otoyol yapım güzergahımız üzerinde Kuyucak Merkez Şantiye olmak üzere Denizli ve Dalama şantiyelerimiz yer alıyor. İdari ve teknik personellerimiz, makine, ekip ve ekipmanlarımız, üretim alanlarımız, test merkezlerimiz, laboratuvarlarımız, sağlık hizmet birimlerimiz, bakım ve onarım tesislerimiz, ambar ve depo alanlarımızla şantiyelerimiz, otoyol projemizin en önemli çalışma noktalarından.
Fernas İnşaat Anonim Şirketi olarak yapımını üstlendiğimiz 3 gidiş 3 geliş olmak üzere toplam 6 şeritli olarak planlanan Aydın - Denizli Otoyolu projemizle Kapıkule'den başlayıp İstanbul üzerinden Marmara ve Ege bölgelerini kat ederek Akdeniz'e ulaşacak kesintisiz otoyol ağının önemli bir kısmını tesis ediyoruz. Fernas Otoyol İşletmeleri AŞ olarak işin sahibi ve işletmecisi olduğumuz Aydın - Denizli Otoyol Yapım Projemizle tarihi, kültürü, doğayı, tarımı koruyor, bölgenin turizm kapasitesini güçlendirip sanayi yatırımlarını ve istihdamı artırmayı hedefliyoruz. Daha önce yaptığımız tüm projelerde olduğu gibi ülkemize hizmet etmenin, büyük ve kalıcı eserler bırakmanın haklı gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Fernas Şirketler Grubu.